Geliyor arkadaşlar. Şöyle bir narkotik atasözü var. Her kullanıcı potansiyel bir satıcı adayıdır. Madde kullanan kişiler bir süre sonra para yetiştiremiyorlar. Ne yapıyorlar arkadaşlar? Birileri onları nasıl kandırdıysa onlar da başkalarını kandırmak suretiyle bu süreçte yerini alıyorlar. Dolayısıyla ne diyoruz? Her kullanıcı potansiyel bir satıcı adayıdır. Artık narkotik atasözü haline gelmiştir. Evet, izleyeceğiniz resimler yabancı uyruklu ve aynı kişiye ait arkadaşlar. 2 ayda bir, 3 ayda bir polise yakalanıyor ve resimleri çekiliyor. Şimdi sizce bu kızımız, bakın 16 yaşında, özür, 17 yaşında, en son 19 yaşındaki hali. Sizce bu insan madde kullandıktan sonra daha mı güzelleşmiş? Sorunlarını halletmiş mi? Değil mi? Bu bir başkası. Şimdi madde kullanan kişiler, madde bağımlılar arkadaşlar, bir süre sonra tabii ki hayatları çok değişiyor. Evde uyuyamıyorlar, hatta bazıları anlatıyor, hocam diyor evde koltuklar diyor üzerime üzerime geliyor. Veya geçen bir tanesi araba kullanırken, ki zaten normalde arkadaşlar şey gelince söyleyeceğim, kanun maddesini söyleyeceğim. Ehliyet alamıyorlar zaten bunlar. Araba kullanırken diyor ki birdenbire karşıma diyor ağaç çıktı diyor. Çarpmamak için sağa kırdım diyor. Kaldırımda giden iki tane vatandaşa çarpmış yaya. Allah'tan yani hafif çarptığı için çok az bir küçük bir yaralamayla atlatmışlar. Yani bu da diyorlar ki bağımlılar aynı zamanda vücudumuzda diyorlar derimizin altında karıncalar gidiyor, böcekler gidiyor. Hatta fillerin dolaştığını söyleyenler bile var. İşte bu böcekleri öldürmek için kendi tırnaklarıyla derisini kazıyarak bu hale getiriyorlar arkadaşlar. Ağır olanı şöyle diyorlar, diyorlar ki hocam diyorlar sanki 3-5 kişi toplanmış elimizde bıçak, ellerinde bıçaklarla şişlerle diyor vücudumuzun her yerini parçalıyorlar gibi diyor, delik deşik gidiyorlar gibi diyor, acı çekiyoruz diyorlar arkadaşlar. Ha biz mesleğimiz gereği birçok krize giren insanlarla karşılaşıyoruz. Kimisi nezarethanede krize giriyor, kimisi operasyonda bile evde arkadaşlar krize girenle karşılaştık. Zaman zaman böyle ifade alma sırasında vesaire. Evet, biz ne diyoruz? Madde bağımlılığından korunmanın en etkili yolu nedir? Tabii ki hiç başlama.